Rinoplasti sonrası revizyon ihtiyacı doğurabilecek durumların başında burun ucu düşmesi yer almaktadır. Ki bu durum ameliyat olmuş veya olacak birçok hastayı tedirgin etmektedir. Peki nedir bu burun ucu düşmesi? Neden olur? Kimlerde görülür? Kendini nasıl belli eder? Oluşmaması için biz ameliyatta ne gibi önlemler alıyoruz? Veya oldu da hani meydana geldi. Bunun için neler yapabiliriz bu takip sürecinde? Gelin bu konuyu birazcık daha detaylı konuşalım dilerseniz. Burun ucu düşmesi derken aslında kastettiğimiz ameliyattan önce planladığımız ve ameliyatta sağladığımız burun ucu açılanmasının ameliyattan sonraki takip sürecinde bir miktar düşmesidir. Bu durum genellikle kendini burun ucunun üstündeki deride bir yığılma veya böyle hafif bir kemerleşme şeklinde göstermektedir. Yoksa burun hani böyle tam kelime anlamıyla pıt diye düşmüyor bu ameliyatlardan sonra. Peki burun ucumuz neden düşer? Aslında burun ucunda düşmeye sebep olabilecek birçok faktör vardır. Ama ben bu videoda özellikle 3 önemli etkene vurgu yapmak istiyorum. Bunlardan ilki yer çekimi. Şimdi biz plastik cerrahide maalesef yer çekimiyle mücadele ettiğimiz bütün ameliyatlarda bir miktar yenik düşmekteyiz. Yani örneğin işte yüz germe ameliyatı, üst göz kapağı ameliyatı veya meme dikleştirme ameliyatlarında maalesef hastaya böyle hayat boyu bir kalıcılık vaat edemiyoruz. Burunda da maalesef durum bu. Mutlaka ameliyattan sonra yer çekimi etkisiyle burun ucunun açılanmasında bir miktar düşme olmakta. Ama işte burada devreye tecrübelerimizden edindiğimiz o dördüncü boyut kavramı girmekte. Yani şöyle ki biz hastanın burun yapısına, deri kalınlığına bağlı olarak ne kadar düşme olabileceğini az çok böyle öngörerek ameliyattan çıkarken burun ucunu birazcık daha fazla kaldırarak çıkıyoruz. Hatta hastalar o alçı altındaki burnu görünce eyvah çok mu kalkık oldu diye böyle hani endişe edebiliyorlar. Biz diyoruz merak etmeyin, alçılar çıktıktan sonra birkaç gün içinde o yer çekimi etkisiyle o burun ucu bir miktar düşecek ve işte her şey yolunda giderse tam sizde amaçladığımız açıda o düşme duracak. Ama dediğim gibi bu yer çekiminin olan etkisine olan hakimiyetimiz maalesef kısmi. Burun ucunda düşüklüğe yol açabilecek ikinci önemli etkense burun ucu bağlarının zayıflamasıdır. Eğer ameliyat esnasında bu bağlar yeterli miktarda korunmaz veya en azından ameliyatta onarılmazsa bu bağlar zamanla zayıflamakta ve burun ucunda bir düşüklüğe yol açmaktadır. Ayrıca şu konuya vurgu yapmak istiyorum. Artık güncel burun ucu manevralarında burun kıkırdaklarına yeniden şekil verilmekte. Ve bu yeni şekil zaten kendi kendine bu bağlardan büyük bir ölçüde bağımsız bir şekilde arkaya doğru yaslamaktadır burun ucu kıkırdaklarını.
Burun ucunda düşüklüğe yol açabilecek üçüncü önemli faktör ise derinin itme gücüdür. Şöyle ki bir burun ameliyatlarında biz eğer buruna açılanma verdiğimiz zaman üst tarafta kalan deri akordeon gibi yığılmakta. Ve zamanla yığılan bu deri tekrar burun ucunu aşağı doğru itebilmekte. Ki bu durum özellikle kalın burun derisine sahip hastalarda daha da belirgin olmakta. Hazır konu deriden açılmışken kalın deriye sahip hastalarla ilgili bir durumdan bahsetmek istiyorum. Kalın deriye sahip olan hastaların ameliyatında bu deri kalınlığını hesaba katmadan çok fazla bir kaldırma işlemi yaparsak iskeleti çok fazla küçültmüş oluyoruz. Her ne kadar kıkırdak istediğimiz açıda olsa da o geniş, o kalın deri üzerine oturduğu zaman maalesef adapte olmayacak. Yani kıkırdağınız ideal açıda olacak ama o deri tam oturmayacak. Dolayısıyla o deri aşağıya doğru biraz sarkacak uç kısmında ve bu da bir düşükmüş imajı oluşturacak hastada maalesef. Peki her hastada bu burun ucu düşüklüğü olur mu? Dediğim gibi mutlaka her hastada bir miktar burun ucu düşer. Ama genellikle o dördüncü boyut kavramını hatırlarsanız bizim istediğimiz açıda durur. Çünkü biz biraz bir tık kalkık çıkarıyoruz hastayı. Ama dediğim gibi çok aşırı düşüklük varsa ameliyattan önce veya kalın bir burun derisine sahipse hasta veya kıkırdaklarda bir zayıflık söz konusuysa maalesef bu birazcık hani burnun düşmesi ihtimaller dahilinde. Peki oldu da sizin burnunuzda ameliyattan sonra bir miktar düşme oldu ve yani görsel olarak sizi rahatsız etmeye başladı. Ve bir revizyon cerrahisi gerekti. Bununla ilgili size bir iyi ve bir de kötü haberim var. İyi haber, yani bu tip revizyonlar genellikle küçük touch-up tarzında revizyonlardır. Yani burun ucu açılmakta, işte gerekiyorsa bağ onarımı yapılmakta, gerekiyorsa kıkırdak desteği konmakta, gerekiyorsa tekrar burun ucu kıkırdaklarına şekil verilmekte veya septum kıkırdaklarından bir miktar işte manipülasyonlar yapılmakta. Kötü haberse bu ameliyattan sonra, revizyon ameliyatından sonra da aynı süreç işleyecek. Yani dolayısıyla bu burun düşüklüğüne yol açılacak faktörler maalesef tekrar devreye girecek ve bu sonuç maalesef tekrar edebilecek. Yani bu düşüklük.